Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu yemekhanesine nasıl ulaşılır? Uzaydan, uydudan görünebilen sıfır noktamıza geldik. Ve buradan başlıyoruz. Öğrenci girişimiz mavi salonun hemen yanında. Ana koridordayız. Ana koridordan koridorun sonuna kadar ilerliyoruz. Ana koridordan çıktık ve yemekhane binamız karşımızda.
Görmedim 10 lira olduğunu ben cidden.
Dur alırım.
Yemekhane binamız üst katında danışma rehberlik uygulama araştırma merkezi var. Alt katı ise öğrenci yemekhanemiz. Tabii şu anda yemek saati olmadığı için kapısı kapalı. Burası yemekhanemiz.